Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC için ne yazık ki kötü haberlerimiz var. Delist haberi geldi. Bunu sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra grafik aşamasında LUNC ne durumda? Biraz kısaca da onları inceleyeceğiz. Şimdi dilerseniz ilk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte fiyat bazlı çok bir değişiklik yine görmüyoruz. %0.83'lük düşüş var sadece. Hacmine baktığımız zaman hacimde biraz gerileme var. %22'lik düşüş görüyoruz. 25 milyon dolar seviyesine düşmüş durumda. Market cap'i de ne yazık ki fiyatla doğru orantılı bir şekilde düştüğü için 501 milyon dolar seviyesinde %0.74 gerileme görüyoruz. Dolaşımdaki arz azalmaya devam ediyor. 300 ila işte 250-300 milyon dolar milyon seviyesinde LUNC, çok pardon. 250-300 milyon seviyelerinde LUNC azalmış durumda dolaşımdan da. Bu da hem işte stakinglerin artması hem de yakımların ilerlemesiyle birlikte oluşan durum. Şimdi hemen dilerseniz haberimize geçelim. İlk olarak TR Haber portalının paylaşımını göstermek istiyorum. Bitfinex borsası içlerinde Luna'nın da bulunduğu 13 coin'i delist edeceğini açıkladı. Şimdi diyebilirsiniz ki neden Luna, işte LUNC yazmışsın, neden Luna diyorsun tarzında yorum yapabilirsiniz. Hemen bunu da açıklamış TR Haber portalı. Bitfinex borsasında LUNC Luna olarak adlandırılırken yeni Luna Luna 2 olarak adlandırılmakta. Yani Luna delist edildiğinde aslında LUNC'u kastetmiş oluyorlar. Burada da zaten söylemiş. Kısacası LUNC delist edilecek. Bitfinex borsasında LUNC alım satım hacmi çok düşük. Delist'in sebebinin bu olduğu çok açık demiş. Sonrasında Luna'nın alım satım hacmi daha mı yüksek demiş. Evet, Bitfinex'te böyle. Şimdi evet hani alım satım hacmi düşük olabilir ama bu delist edebileceği anlamına gelmiyor. Bitcoin'in hacmi çok fazla düştüğü zaman veya işte güçlü coinlerden mesela işte örneğin Dogecoin veya Shiba hacmi düştüğü zaman bunları delist edebiliyor musun? Muhtemelen edemezsin. Luna'yı LUNC'a karşı bir ne diyelim cephe olduğu için, özellikle LUNC'a karşı bir cephe olduğu için burada aslında ben asıl sebebin bu olduğunu düşünüyorum. Yani hacim düşüklüğü değil de LUNC'a alınan bir cephe olarak söylemek istiyorum. Burada da dilerseniz bakabilirsiniz. Bitfinex'in kendi Twitter hesabında da bu şekilde bir paylaşım var. Bunu da çevirelim isterseniz. Şu belirteçlere veda ediyoruz. BO, BTG, Enj, Yours, işte Luna, PRMX, Reef, Rep2, SNT, Storj, Velo, Wax ve ZMT. Aslında burada Enjin de güçlü diyebileceğimiz coinlerden, güçlü diyebileceğimiz paritelerden. Hani evet çok fazla bir hacmi olmayabilir ama yine de delist edilmesi çok saçma. Çok fazla alım görebileceğini ben düşünüyorum. Ama yine de dediğim gibi bu coin'i de yine delist etmişler. Luna var içlerinde, Reef var. Yine benim beğendiğim coinlerden bir tanesiydi. Bunların delist edildiği haberi geldi. Burada da yine daha detaylı bir şekilde paylaşmışlar. Şunu da hemen çevirelim ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. En iyi alım satım deneyimini sunma taahhütümüz doğrultusunda SpookySwap, Bitcoin Gold, Enjin, Status Euro, Terra Luna Classic, Luna, Prema, Reef'i listeden kaldırıyoruz. Augur, Status, Storj, Velo, Wax, Zipmex ve ZMT dediğimiz Zipmex coin'e bunların delist edildiğini açıkladı. Bu karar listelenen tüm projeleri sürekli olarak izlememizin ve listelenme niteliklerini incelememizin bir sonucu olarak alınmıştır. BO, BTG, Enj, Euros, Eurs, Luna, PRMX, Reef, Rep2, SNT, Storj, Velo, Wax ve ZMT için para yatırma işlemleri sabah 10 itibariyle, tabi dünya saatiyle, Türkiye saatiyle bunu öğlen 1 olarak açıklayabiliriz. Kapatılmıştır. Bunun yanı sıra bu coinlerin kullanımdan kapatılması da 11 Temmuz'da gerçekleşecekmiş. Türkiye saatiyle 1'de kaldırılacakmış arkadaşlar. Bunun devamında da bu coinler için para çekme işlemleri ise 5 Eylül'e kadar da açık kalacakmış. Bu şekilde de belirtmelerini yapmışlar. 5 Ekim Türkiye saatiyle öğlen 1'de o saate kadar açık kalacak. Bu yüzden olabildiğince en kısa sürede bu coinlerinizi çekmenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü alım satım işlemleri az önce de bahsettiğimiz gibi kapanıyor. LUNC Coin'de bu tarz haberlerde yavaş yavaş gelecektir artık. Çünkü topluluğun ayrıştığı artık bariz. İnsanlar ortak bir noktada, ortak bir paydada buluşamıyor. Bunun yanı sıra işte geliştiriciler biraz daha arka planda kaldı. Çok sessiz kaldılar uzunca bir süre. Şu anda evet yavaş yavaş USDC Repegi ile birlikte yeniden çalışmalar başlamış gibi gözüküyor ama ne yazık ki artık LUNC çok fazla değer kaybetti. Çok fazla hacim kaybetti. Bunları gördüğümüz zaman da artık LUNC'un biraz daha değersiz bir hale geldiğini söyleyebiliriz. Özellikle yatırımcılar açısından. Şöyle baktığımız zaman zaten CoinMarketCap verilerinde de 79. sıraya kadar gerilemiş durumda. LUNC için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Yeni haberler olması durumunda ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Az önce de bahsettiğim gibi hani eğer bu borsada, Bitfinex borsasında LUNC, Reef, işte ne bileyim Bitcoin Gold, Enjin coinleriniz varsa bunları çekmenizi tavsiye ederim. Çünkü alım satım işlemleri kapandı ve Eylül 5'e kadar da, 5 Eylül'e kadar da Çekme işlemleri devam edebilecek. Ama siz yine de en kısa sürede çekerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Şu an için LUNC Coin'de söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, Bitcoin olsun, herhangi farklı bir şey olsun, kendi yatırım analizlerinizi, kendi araştırmalarınızı yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında 20 USDT değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Yapmanız gerekenler bizim linkimizde MEXC borsasına kayıt olmak. Sonrasında da 7 gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu 7 gün içerisinde de yapabilirsiniz. KYC doğrulamasını tamamlamak. Bunu yaptığınız takdirde 20 USDT değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. 20 USDT'yi kazandıktan sonra eğer 15.000 dolarlık, yani 15.000 USDT değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz 5MX ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.